Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yeni Mythic Forge ödülleri belli oldu. Yeni Mythic Forge ödüllerini inceleyeceğiz. Yeni Mythic Forge ödülleri oyuna ne zaman ekleniyor bundan bahsedeceğim ve aynı zamanda hesabımda günlüklerini açarak hesabımın şansını deneyimleyeceğim. Öncelikle yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olun diye zil var. Zil tıklayarak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda e, aradığınız şeyin başı sonunda Mexaniki AZE yazarak içeriklerime ulaşabilirsiniz. Videolarımın kısa halinde TikTok'ta paylaşıyorum. Aynı zamanda TikTok'ta yayın açıyorum. TikTok sayfama da davetlisiniz. Abone değilseniz abone olarak beğeni atarak yaparak destek olsanız çok sevinirim. Siz sevgili izleyicilerimin destekleri beni motive ediyor. Şimdi öncelikle Mythic Forge hakkında birkaç soruya cevap vermek istiyorum. İşte yeni Mythic Forge ödülleri geldiğinde eski ödüller gider mi ya da silinir mi, yok olur mu vesaire gibi sorular yöneltiliyor. Ee, yeni setler eklendiğinde eskiler silinmiyor, kaybolmuyor ya da destansı ambleminiz eksilmiyor, silinmiyor, kaybolmuyor. İçiniz rahat olsun. Ee, örneğin iki nokta dokuz geldiğinde yeni Mythic Forge ödülleri dükkana ekleniyor ve eski ödüllerle birlikte aynı zamanda alabiliyorsunuz. Yani bir eksilme ya da silinme olmuyor. Şimdi kristal kısmına geçelim. Örneğin önceden şu setler vardı örneğin. Sonrasında üstüne şu diğer setler eklendi. Yani eklenerek gidiyor. Şu an için bu Mythic Forge etkinliğinin de süresi bulunmuyor. Şimdi gelelim yeni Mythic Forge ödüllerini inceleyelim. üç adet set eklenecek. Setlerden bir tanesi bu. üç set ekleniyor. İkisi emojili. Soytarı seti. Külhan Bey seti. Diğer setin ismini unuttum. Hatırladığımda söyleyeceğim. Soytarı seti idare eder ama bu set bayağı iyi. Sobalı adam da denilebilir. Şimdi birazdan dumanlar çıkartacak. Bayağı güzel gözüküyor. üç adet set, üç adet yükseltilebilir silah geleceği gözüküyor. Silahlar Thompson, Bizon ve Kübiye zaten birazdan da inceleyeceğiz. Diğer setin ismini hatırladım. Dehşet Gecesi'ydi. Şimdi atölyeden silah desenlerini inceleyelim. Baston Şeker Thompson'ın geleceği gözüküyor. beş seviye. Özel öldürme efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu ve son görünüşü bu şekilde gözüküyor. Bir diğer silah deseni de bu kalemun saldırısı P P on dokuz Bizon. Özel öldürme efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu ve son görünüşü de bu şekilde gözüküyor. Gönül ister ki çok kullanılan silahlara desenler gelsin. Örneğin A K M ya da M dört yüz on altı. Ama oyun tutuyor, olmadık şeylere getiriyor. Bir diğer desenimiz Parlak Güneş Kübiyez. Bu da beş seviye. Özel öldürme efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu ve son görünüşü bu şekilde gözüküyor. üç adet set, üç adet de yükseltilebilir silah geliyor. iki nokta dokuz güncellemesi yedi Kasım'da başlıyor. yedi Kasım'da yeni Mythic Forge ödülleri de oyuna eklenmiş olacaktır. Sizce yeni ödüller nasıl olmuş? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Şimdi gelelim hesabımda gün ilklerini açalım.
Yine mücevher. Diğerine geçelim. Hadi bakalım. Sanırım bu da jeton verdi. Evet. Çünkü ödül belli olmadan şurada bir oynama oluyor. Şimdi geldik K F C'ye. Bir hızlı döndü gibi. Set at. Püh, atmadı. Ama bu gidişle bana seti verecek. Şimdi diğer çarklara geçelim. Holobody. Bütün çarkların, sandıkların günlüklerini deneyeceğim. Bakalım neler çıkacak. Aa, başlık vardı. yirmi dört jetona döndü. Bu ne? K F C jetonu gözüküyor. Bakalım yüz yirmi beş jeton biriktirmişim. Çoğunu almışım. Pompayı alırım herhalde. Düzeldi şimdi. yüzüncü yıl kutlamasına geçelim. Burada da yedi jeton kazandık. Hep jeton üstüne jeton. Umarım sen buradan kristal verirsin bari. Hadi bakalım. Oh. on U C iki kristal bayağı uyguna geliyor. Markette tanesi otuz U C, iki kristal altmış U C eder ama biz on U C aldık. Bayağı uyguna geliyor. Zaten güncel olarak A G, B P, gümüş parçacık, R P görev kartı, destansı amblem, işte kırmızı kristal kasma taktikleri paylaşıyorum. Kanala göz atabilirsiniz. Aa, direkt animasyonu geçtiymiş. Bunu düzelteyim. Şimdi hemen hemen buradan her şeyi açtık. Şimdi gelelim sandığa. Tekno heyecanı sandığı eklenmiş. İki adet yükseltilebilir silah gözüküyor. Ve garanti ödül sistemi var. on, yirmi ve otuz olmak üzere. Bir de elli bölü elli sistemi var. Bu elli bölü elli sistemini ben çok seviyorum. Çünkü genelde elli bölü elli sisteminden bir şeyler kazanıyorum. Hadi bakalım. Kocaman bir gümüş. Kırmızı golem. Bu ne? Saç kullanan biri miyim ben? Saç verip duruyor acaba bu oyun. Şimdi geldik diğerine. Silah deseni, ne bileyim çanta deseni, kask deseni, işte yakın dövüş deseni verse tamam. Saç ne alaka? Saç kullanan biri değilim ki. Bu da luck olarak ilerliyor.
Bundan da kocaman bir gümüş geldik. Özel sandığa. sekiz gün kalmış gitmesine. Hadi bakalım. Gümüş. Benim en sevdiğim sandık bu. Haydi bakalım. Sandık pompajı. Niye seviyorum ben bunu? on U C'ye bazen motor merkezi, bazen üstün anahtar, bazen ise kaliteli dişli alıyorum. Bayağı da uyguna geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam iki gün önce üstün anahtar kazandım. Yani on U C'ye bazen uyguna geliyor. Bunları araç yükseltmede kullanıyorsunuz. Bayağı da uyguna geliyor. Yani normal alınabilecek bir parça değil bunlar. Şu an benim on iki adet kristalim bulunuyor. Daha da kristal kasacağım. Ee, şu an hangi seti alacağıma karar vermedim. Yeni Mythic Forge geldiğinde karar vereceğim. Sizce hangi set almalıyım? Yorumlar kısmında bekliyorum. Videoya beğeni atarak benim destek olsanız sevinirim. Etkileşim desteği için de videomu çevrenizde paylaşırsanız çok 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 mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.